Yavuz Emre ile Ömer top havuzuna girdiler çocuklar. Bakın burada ne kadar çok top var. Kocaman dönen bir kaydırak ve oradan kayan çocuklar. Wow, topların içerisine doğru kayıyorlar. Çok eğlenceli oluyor o zaman. Bakın Yusuf da orada. Ömer'le Fatih Selim bakın şimdi nereden kayıyorlar aşağıya. Hadi gelin çocuklar. Gelin bakalım. Ta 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 ta. Wow, topların içine doğru kaydılar. Çok güzel oldu. Bir daha ama Ömer tekrar çıkıyor. Şimdi yeniden kayacak. Bakın. Ömer tekrar kaydı. Yaşasın. Fatih Selim de bakın böyle dönen bir salıncağa bindi. Bu şekilde topların üstüne oturuyorsun ve çok eğlenceli bir şekilde dönüyorsun arkadaşlar. Döndür bakalım Fatih Selim, dön dön dön. Bakın nasıl dönüyor şimdi, hıp hızlı döndürüyor, döndürüyor, döndürüyor. Sonra hep üstüne hopluyor ve dönerek uçmaya başlıyor. Ay çok güzel. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Fatih Selim uçuyor. Çok güzel döndürdü, döndürdü. Ondan sonra bir hopladı. Baban döndürsün mü biraz sen üstünde otururken? Hızlı döndür babası. Evet. Bakın koşuyorlar, koşuyorlar şimdi. <laughs> Çok hızlı dönmesi gerekiyor. Fatih Selim uçtu. <laughs> Tekrar mı dönsün? Bu sefer bu tarafa döndüreceğiz. Evet. Şimdi tekrar şu tarafa doğru. Koş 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 hoppa. Bravo bravo bravo. İşte bu. Bakın Yavuz Emre nerede? Emre de burada. Top havuzunun içine girmiş. Ay Ömer sen kaydıraktan mı kaydın? Ay teyzem çok eğlenceli değil mi? Arkadaşlar bakın Fatih Selim nasıl uçuyor. Çok eğlenceli bir salıncağa bindi. Bunun adı ne acaba? Salıncağa benziyor ama salıncaktan daha farklı bir şey. Şurada da çok kocaman bir top havuzu var. Yavuz Emre top havuzuna girdi. Çok eğleniyor. Ay Yavuz Emre topların içerisinde. Evet, Ömer geliyor şimdi. Evet Ömer, bekliyoruz seni. Hadi gel. Ve Ömer geldi. Yaşasın Ömer. Ve Yusuf da geldi arkadaşlar. Yusuf da kaydı. Çok eğlenceliymiş burası değil mi çocuklar? Yavuz Emre hiç kıpırdamıyor topların arasından. Yüzüyorlar şimdi, top havuzunda yüzüyor bu çocuklar. Yüzmeye başladı. Aa, Fatih Selim balıklama atladı. <laughs> Balıklama atladı. Yüzmeye başladılar. Hep birlikte yüzüyorlar.
Ay, Fatih Selim kayboldu. Çocuklar, Fatih Selim kayboldu.
Hadi Fatih Selim'i kaybedelim.
Nerede? Hadi kaybedin Fatih Selim'i. Saklayın, saklayın, saklayın. Abisi gitti. Abisi yok. Fatih Selim yok. Ta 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 tam. Fatih Selim kayboldu. Acaba bakalım nereden çıkacak? Denizin içinden çıkacak gibi şimdi hop diye bir kalkacak. Bize vuu yapacak. Ta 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 tam yapacak şimdi. <laughs> İşte orada. İşte buradaymış Fatih Selim. <laughs> Fatih Selim hala yüzmeye çalışıyor. Topların altında yüzüyor. Havuzun içerisinde yüzüyormuş gibi yüzüyor. Aynı öyle yüzüyor. Fatih Selim buradan gitti. Fatih Selim buradan yukarı kaçtı. Neredesin? Neredesin Fatih Selim? Yusuf da buradan kaçacak galiba şimdi. Nereye gittiler bunlar ya? Kayma Fatih Selim, kayabilir. Bekle birazcık. Geliyor galiba. Geliyor mu? Fatih Selim geliyor. Fatih Selim geliyor. Hadi neredesin Fatih Selim? Gel. Gelmiyor mu yoksa? Başka bir yerden çıkacak galiba Fatih Selim şimdi. Ömer mi gelecek yoksa? Fatih Selim mi gelecek, Ömer mi?
Sanırım bana top atmaya çalışıyorsunuz.
Aa, birisi geliyor buradan. Hadi gel.
Sanırım bana top atmaya çalışıyorsunuz.
Gel, gel, gel.
Arkadaşım var.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Hadi.
Fatih Selim, Ömer geliyormuş. Hadi gel Ömer. Şimdi Ömer geliyor. Dur. Gelme bir dakika. Yusuf gidiyor şimdi. Yusuf yukarı çıktı. Sonra sırayla kayacaksınız, tamam mı? Ömer, Yusuf geldi. Hadi kay. Hadi kay. Hadi geliyorlar şimdi. Ve Yusuf geliyor, Yusuf geliyor. Kaç kaç kaç. Evet, Yusuf geldi. Ve topların içerisine gömüldü. <laughs> Yaşasın, yaşasın.
Hadi beni yok edin.
Evet Yusuf, hadi Yusuf'u gömüyoruz şimdi toplarla. Saklıyoruz Yusuf'u. Yusuf kayboldu. Yusuf kayboldu. Ben de birazcık top atayım üstüne. Yusuf yok artık. <laughs> Yusuf gitti. Aa, ta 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 tam. Yusuf buradaymış. Çok güzel, çok eğlenceli. Selim şimdi bakın böyle karşıya doğru uçtu. Ve tekrar geldi. Hadi şimdi Yusuf'a ver bakalım. Yusuf uçsun. Bakalım Yusuf nasıl uçacak. Hadi Yusuf'cum, sıra sende. Evet. Şimdi de Yusuf uçtu. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Yusuf yeniden uçuyor. Ve tam isabet. Harika. Şimdi Fatih Selim'de sıra. Fatih Selim uçacak. Evet.
Fatih Selim tekrar uçuyor ve <laughs> tam isabet. Geri geldi. Yusuf'la Fatih Selim. Evet Yusuf, hadi Fatih Selim gitti ve <laughs> ikisi de uçtu. Çok güzeldi, harikaydı. Yeniden hadi gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi Yusuf. Yusuf sen kaldın. Hadi teyzem koş koş koş. <laughs> Ve aferin Yusuf'a. Bravo bravo. Süperdi. Hadi aynı anda gidiyorsunuz. Fatih Selim bekle Yusuf'u. Birlikte gidiyorsunuz, tamam mı? Bir, iki, üç. Evet. İkisi beraber. Wow, çok iyiydi bu. Tekrar. Hadi tekrar Yusuf'cum. Tekrar biniyorlar. Evet. Bravo bravo bravo. Süper. <laughs> Çok güzeldi. Çok başarılı. Hadi devam. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Tekrar. Evet. Şimdi onlar tek başına gittiler. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Çocuklar şurada da bir otobüs var, gördünüz mü? Bakın. Çok güzel bir otobüs var. Otobüsün içinde ne var acaba? Otobüsün kapısını açın bakalım, içeriden ne çıkacak? Aa, kapısı kilitli mi yoksa? Hayır, tepesine çıkmayın. İçinde ne varmış bakalım mı şöyle? Aa, otobüsün camlarından içeride toplar görüyorum. Sonra buradan böyle kayabiliyor galiba çocuklar. Ev gibi yapmışlar bu otobüsün içini. Ay ne güzel. Burası da tırmanmak için, otobüsün üstüne çıkmak için merdiven yapmışlar. Bakın şöyle yukarı kadar çıkılabiliyor. Ömer de geldi. Yusuf tekrar uçmaya kalktı. Uçmayı çok sevdi. Yusuf da çok sevdi. Fatih Selim de çok sevdi. Ömer Yusuf'la Fatih Selim aynı anda yarış yapıyorlar ve ikisi de aynı anda geldiler. Evet, bravo çocuklar. İkiniz de aynı anda. Sıra Ömer'de. Hadi Ömer, sıra sende. Gel bakalım. Ömer geliyor ve Ömer de kaydı. Çok güzel. Bakın bir sürü top var burada çocuklar. Kaydıraktan topların içine düşüyorlar çocuklar. Çok güzel değil mi? Orada da zıplama alanı var. Bakın şimdi de zıplamaya başladılar. Fatih Selim, Yusuf ve Ömer çok güzel zıplıyorlar çocuklar. Burası çok güzel bir oyun alanıymış. Bakalım kaydıraktan kim gelecek şimdi? Kim geliyor, kim geliyor? Kim geliyor acaba? Kim geliyor? Ömer geldi. Yaşasın. Sonra kim geliyor? Acaba şu an kim geliyor? Yusuf mu geliyor? Yusuf geldi. Yaşasın. Sırada Fatih Selim var. Fatih Selim geliyor. Yusuf kaç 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 kaç. Yusuf kaçtı. Ömer de kaçtı. Sırada Fatih Selim'i bekliyoruz. Hadi Fatih Selim neredesin? Çok yavaş kayıyor galiba bu Fatih Selim. Nerede bu çocuk? Geliyor geliyor geliyor. Fatih Selim geliyor.
Oley! <laughs> Topların içerisine doğru. Fatih Selim de geldi. Ömer burada uyumuş. Ömer! Uhu, Ömer uyansana Ömer! Uyansana Ömer! <laughs> Ömer uyandı. Yavuz Emre de burada topların içerisinde ama o hiçbir yere gidemiyor. Yerinden bile kıpırdayamıyor. He teyzem. Yusuf bana sesleniyor. Dur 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 geliyorum Yusuf. Bekle. Geliyor. Evet geliyor geliyor. Geldi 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 ve gömüldü topların içine. Yaşasın. Yusuf çok güzel değil mi? Bir kere de Yavuz Emre ile kayalım mı? Ha? Yavuz Emre'yi de kaydıralım mı buradan? Yavuz Emre'yi de kaydıralım mı buradan? Hadi gel Yavuz Emre'yi alalım. Şimdi de Yavuz Emre yukarı çıkıyor arkadaşlar. Bakın Yavuz Emre kayacak. Babasıyla beraber topların içine doğru. Haydi bakalım. Yavuz Emre geliyor. Oley! Çok güzel. Harikaydı. Ya Ömer atlıyormuş Ömer. Ömer atlıyormuş. Geliyormuş Ömer. Ömer dur. <laughs> Oo, balıklama daldı Ömer. Çok güzel oldu bu. Şimdi tekrar kayacaklar. Bakın. Geliyorlar. Şimdi tekrar kayacaklar arkadaşlar. Yavuz Emre geliyor. Yusuf geliyor. Ömer geliyor. Sırayla herkes kayacak. Evet. Haydi gelin. Gel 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 gel. Bekliyorum. Bekliyorum. Düt düt düt. Oley! Çok eğlenceli. Çok güzel. Tekrar mı kaymak istiyorsun acaba? Ha? Gene mi kayacaksın? Şimdi de Yavuz Emre'yi bakın neye bindireceğiz. Hadi Yavuz Emre, hadi. Hadi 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 siz de binin çocuklar. Düt düt düt. <laughs> Gidiyoruz. Hadi Ömer sen de bin. Düt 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 düt. Uçan oyuncaklarda sallanacaklar. Bakın Fatih Selim bindi. Yusuf da biniyor şimdi. Sıra Ömer'de. Ömer koşuyor koşuyor koşuyor. Fatih Selim çok güzel uçuyor. Ömer de yakalayabilirse uçacak ama henüz binmeyi başaramadı. Yusuf da binmeyi başaramadı. Bakalım önce kim başaracak derken Yusuf sanırım başaracak. Ömer, Ömer de bindi. Yaşasın. Ömer de tutundu. Oley! Uçuyoruz şu anda. Çok güzel. Uçma vakti. Harika. Dur dur diyor eniştesi. Tamam. Ayaklarını koy teyzem yere. Bir şey olmaz. Yusuf düşüyorum dedi ve indi. Of. <laughs> Yusuf da düştü. Ömer de düştü. Fatih Selim de düştü. Çocuklar çok yoruldu. Evet artık eve gitme zamanı arkadaşlar. Selim'in hali kalmadı. Yoruldu. Yüzecek, havuzda yüzecek hali kalmadı bence. <laughs> Kaldı mı? He? Kaldı mı halin? Hadi havuza gidiyoruz. <laughs> Gidiyoruz havuza çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.